Evet. Kızlar neden böyle üst üste geliyorsunuz sürekli? Ay hep bu Elif'in işleri. Bizi böyle üst üste koyuyor.
Ben de gideyim.
Ay Elif de girmiş bu sefer suyun içine Chelsea. Sen de bak arabanın altında ezileceksin. Yok yok bir şey olmaz. Aa, o girdi bile, deniz kızlarının yanına girdi Elif. Hadi bakalım kızlar teker teker girin ama bir dahakine başka arabayla gelin. Elif anlatamıyoruz ki sürekli bizi aynı arabaya üst üste koyuyor geliyor.
Hayır.
Ay bugün de çok kalabalıksınız.
Ya bununla gideceksin, bununla gideceksin.
Tamam Elif, hadi ben Elif'e vereyim sizi kızlar. Havuzunuza girin bakalım. Evet gel bakalım.
Oturayım mı ben acaba?
Evet Elif de girdi şimdi havuza. Ay ben de şöyle durayım. Gel bakalım. Gel bakalım deniz kızı. Gel.
Barbie.
Barbie. Sen de gel.
Ben oturdum.
Oo çok kalabalıksınız. Havuza sığacak mısınız?
Uh-oh.
Sığarız sığarız, ne olacak ki? Zaten Elif ne zaman mayosunu giyse biliyoruz ki bizi havuza getiriyor. Şakacı Elif.
Hey.
Hep öyledir zaten. Bak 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 yine başladı su şakalarına.
Wow.
Gel bakalım. Chelsea'ler, o siz de mi buradasınız? Ay bu havuz sizin için küçük. Ben size başka havuz kuracağım. Bu da benim sürprizim, tamam mı?
Hayır.
Elif hayır diyor ama çok güzel bir sürpriz. Hadi siz de gelin bakalım Chelsea'ler. Gelin buraya. Aa, pazar çantanızı da mı aldınız kızlar? Buradan pazara mı gideceksiniz yoksa? Arabamızı şöyle.
Toplayı da buraya koyar.
Ay Elif sürprizi bozdu. Sürpriz neydi? Sürpriz renkli toplar.
Toplar.
Getireyim mi? Kızlar hiç kimse birbirini beklemeden suyun içine dalmış.
Hayır.
Havuz daha dolmamış ki. Bakar mısınız? Elif de Barbie'nin kıyafetlerini çıkarıyor. Evet havuzda kıyafetlerle girilmez. Ayakkabılarını da çıkar bakalım kızım. Ben de şöyle arabalarınızı. Ay Elif de telefonu burada unutmuş. Arabayı da şöyle alayım. Şöyle koyalım bakalım. Evet kızlar. Havuzda olmadan gelmişiz. Çok acele etmişiz. Evet biraz hızlı mı geldiniz? Ne yaptınız? Ay o kadar heyecanlıydık ki. Elif bize çok harika bir tatile getireceğini söyleyince biz de uçarak geldik. Evet fark ettim. Bakar mısınız bütün kızlar havuza girdiniz. Ne zaman girdiniz? Ne yaptınız? Ay Elif de girmeye çalışıyor ama Elif sana yetecek kadar yer yok ki kızlar doldurmuş havuzu.
Hadi bakalım sen çık, bugün kızlar girsin, yarın beraber girersiniz. Hadi bakalım yüzmeyi öğrenenler, atlayanlar, zıplayanlar bugün burada mısınız? Hadi bakalım buradan atlıyorum. Elif, yakalayabilecek misin beni? Hadi bakalım geliyorum.
Ay, yakala.
Hop, hadi sen de yap. Dışarı çıkman lazım ama. Elif yine bale gösterisine başladı. Aa, bu arada balerin Barbie nerede Elif?
Şey vardı mı?
Evet, o uzun zamandır bizimle değil.
Onu Aa, biz unuttuk onu.
Ay, bir dahakine unutmayalım, tamam mı? Hadi bakalım kızlar, yüzün bakalım nasıl marifetlerinizi gösterin. Gelin bakalım.
Konuş geldi onun.
Ay süper.
Onu konuş geldi. Onu konuşu.
Ne?
Konuş geldi.
Ay kolyeniz havuza mı düştü? Ay kolyemi bulun lütfen. Aa, kolyeyle havuza girilmez kızlar.
Bak, hadi bay.
Ama benim tacım duruyor. Kimin kolyesi düştü Elif?
Bunu.
Ay bak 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 hadi. Ben suyun altından gidiyorum, bulacağım şimdi kolyeni. Hiç merak etme. Elif ayaklarının altında olabilir mi? Aa yok, ne yapacağız? Kolyem yok. Aa, çok üzgünüm. Kızlar, kıyafetlerinizle havuza girmemelisiniz. Özellikle de aksesuarlarla. Bakın nasıl bulacağız şimdi? Ya. Ay bulamıyor Elif, arıyor. Ay Chelsea sen gördün mü? Hayır ben de görmedim. Ne yapacağız? Gel bakalım Nilo'cığım, seni şöyle oturtturalım. Şöyle.
Şimdi bir yıkayayım çıkarttık size.
Tamam.
Sen önce çıkacaksın.
Tamam. Nilo'cığım sen kenarda. İstersen içecek bir şeyler verelim ona.
Evet.
Tamam. Ben şimdi çantaya bakalım. İçecek neler var? Oo, bu kızlar çok güzel gelmişler. Bakar mısın Elif? Al bakalım Nilo'cığım. Soğuk soğuk iç.
Ben de zaten. Ben de zaten.
Evet, Elif de içecekmiş birazdan. Evet.
Attık.
Bütün kızlar.
Al. Oh.
Aa, ama kolyemi kaybettiğim için çok üzgünüm. Barbie, kaç kere söyledim, denize ve havuza aksesuarla girilmez. Muhtemelen kayboldu ya. Bu ne? Yapacak bir şey yok. Geldik, eğleneceğiz şimdi. Tokan için ağlayacaksın. Tatili kendine zehir mi edeceksin? Bak Elif de Nilo'yu yıkıyor güzelce.
Onu çıkarttık.
Evet, onu çıkaracakmış.
Kızlar. Oo, süpersiniz. Hadi bakalım. Yüzüyor muyuz?
Gel bakayım. Şimdi prenses Kolen burada.
Aa, kolye buradaymış. Çıkarmışız demek ki Elif.
Hı.
Yanlışlıkla mı oldu? Görmediniz mi kızlar? Ay ben de o kadar ağladım. Ağlama dedik sana.
Bunun da.
Onun mu?
Evet.
Tamam. Deniz kızınınmış. Bak hiç de renk vermiyor deniz kızı. Ay ben şöyle takla atmak istiyorum. Hadi bakalım.
Gücüm geldi. Ben gidiyorum.
Hoppa.
Gidiyorum. Ben gidiyorum.
Sen de.
Ben gidiyorum. Gidiyorum. Gidiyorum ben.
Ay Elif çıkıyor. Elif de kendine soğuk bir şeyler almaya gidiyor kızlar. Elif bizi alırken kendini unuttun mu? Ay bakın size dalga yapıyorum. Hadi yine iyisiniz.
Yine şey Sen ben yokken yüz müsün? Meyvesini. O iyi doğru. Değil mi? Ben küçülmüyorum ki. Güzel kafada ginoya, güzel kafada ginoya, güzel kafada ginoya, güzel kafada ginoya. Çocuğunu çok. Ana bu niye diyor, bu niye diyor? Bu niye böyle attı? Niye attı? İstemez. İstemez. Yemez, istemez. Bu da istemez. Şimdi işte öyle.